Transfer haberi: Fenerbahçe'ye 15 milyon euroluk yıldız. Leander dendoncker. Fenerbahçe, milli aranın ardından gözünü Süper Lig'e çevirdi. Sarı lacivertliler, Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Antalyaspor'u konuk edecek. Zorlu maçın hazırlıklarını sürdüren Sarı lacivertlilerde diğer yandan transferde flash gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe yönetimi, 6 numara takviyesiyle transfer dönemini kapatmaya hazırlanıyor. Transfer tahtasının kapanmasına kısa bir süre kala Sarı lacivertli yönetim sürpriz bir ismi gündemine aldı. İngiliz basını, 15 milyon euroluk yıldız oyuncuyu Fenerbahçe'ye yazdı. O isim 28 yaşındaki leander dendoncker. Football Insider'in haberine göre Fenerbahçe, leander dendoncker için Aston Villa'ya teklif yapmaya hazırlanıyor. Aston Villa'da görev yapan 28 yaşındaki Belçikalı oyuncu 22 maçta forma giydi. Aston Villa geçtiğimiz sezon leander dendoncker için Wolverhampton'a 15 milyon euro bonservis ödedi. İngiliz ekibinin teknik direktörü Unai Emery'nin gözüne giremeyen dendoncker, bu sezon sadece UEFA Avrupa Konferans Ligi playoff turundaki Hibernian ile oynanan maçta 22 dakika görev verdi. Aston Villa oyuncunun takımdan gönderilmesine sıcak bakıyor. Fenerbahçe'nin Belçikalı oyuncuyu kiralama teklifi yapma ihtimali de bulunuyor. Leander Dendoncker'in piyasa değeri 15 milyon olarak gösteriliyor. Belçikalı orta saha oyuncusu kariyerinde Anderlecht, Wolverhampton ve Aston Villa formalarını giydi. Kariyerin Belçika milli takımı ile 32 maça çıkan oyuncu bir gol katkısı sağladı. Dendoncker defansif orta saha, merkez orta saha, üçlü savunmanın stoperi olarak da görev yapabiliyor. Aston Villa takımında orta saha mevkiinde forma giyen leander dendoncker, 15 Nisan 1995 tarihinde dünyaya gelmiştir. 188 cm boyunda ve 83 kilo olan leander dendoncker, sağ ayağını kullanmaktadır.